Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Evet, gece üç elli bir saat üç elli birdi. Yolda kalmıştık çünkü bu yük çok ağırdı. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi val, e, o, o da bir şey geçmiyor. Ya geç çıkamıyor ki. Ah. Oh. Ah. Tamam. Bakayım şu tarafı geçirmem lazım. Tamam, geçebilirim. Hmm. Şu bölüm daha iyi. Bence de böyle daha iyi. Şöyle. Böyle kapatırsak bu açılıyormuş. Neyse böyle olsun. Bir tane terminal var. Bakayım arkanda bir var mı? Var. Ya yokmuş. Ee, niye? Bir saniye, bir saniye. Ee, bir daha şuradayız ay Allah. Ben niye böyle oldu? Şuna tıkladım ben. Ah. Yoğun olsun. Normal olsun. Hmm. Retardo ne demek o? Ha, tamam anladım. Açık olsun. Ee, direksiyon yok. Böyle olsun. Biraz daha büyük olsun. Ee, hava şartları açık. Minimum. Tamam. Aa, bunu neyse boşa. Evet, bunu işaret. Şimdi şunu birazcık şey yapayım. Neyse tamam. Bak şu trafik ışıklarına dikkat etmeniz lazım. Eğer dikkat etmezseniz ceza yiyorsunuz. iki bin falan. Az önceki videoda yani çok yavaştı. Şimdi daha da hızlanmaya başladı. Az önceki videoda kırk beş falandı herhalde.
Ben e, Rize'de bir fabrika açmak istedim. Çünkü ben Rizeliyim. Arkadaşlar sizin sizin memleketiniz neresi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi yorumlarda bekliyorum. Ama yorumlara hiç kimse bir şey yazmıyor. İşte var. Tamam tamam. Abi biraz geldi. Lan yanlışlıkla şu tarafa sürdüm. Hayır. Çok hızlanmaya başladı. Neyse geçelim. Lan kim kornaya bastı ya? Arkamda mı biri var? Yok. Ya varmış. Görmemiş. Ya yine veremedim. Gelmiyor artık. Neyse boş. Şimdi Sulu Ova'ya gelmişiz. Gerçekten böyle. Belki harita yanlış gösteriyor olabilir. Doğru doğru. Su, evet doğru. Sulu Ova yazıyordu çünkü. Ama buradan şeyde de gözük bakabilirsiniz. Nereye geldin, geldiyseniz. En yakın yazı sizin en, en, en yakın oraya gidebilirsiniz yani. Kaç param vardı? iki yüz on altı bin üç yüz elli yedi. Hmm. Arkamda bir var. Tamam geçelim. Oha! Va inanmadım. Va arkadaşlar şu haline bakar mısın? Ya nasıl oldu lan? Arkadaki gelmeyecek. Bak tır geliyor. Şimdi duracak burada. Ya da itecek. Ya da ben itebiliyor muyum? Yok itemiyorum. Ya ama arkadaşlar nasıl mümkün olabilir? Aa bak bak. Şimdi şurası kalabalık olacak.
Bir tane daha tır geliyor. Bu taraftan yok, bu taraftan değil. Git ya da ben gideyim oraya. Hoppa. A, a, a. Git lan geliyor. <laughs> Neyse. Hadi. Hop. Arkadaşlar şu trafiğe bakın. Birden çok çoğu olmaya başladı. Bir tane daha tır geliyor. Bakayım. Evet bak bir tane daha tır durdu. Şu şuradan çıkayım bir geçsin ha. Arkadaşlar bu bu araba çok devrildi. Bir çekiciyi kurtarmamız lazım. Niye buraya yaklaşmış? Şimdi retardlar açık olacaktır. Allah Allah. Kurtaramıyoruz. Ama müm mümkün olabilir mi? Yani nasıl oldu ya? Ben Çorum'da mı, Çorum'a mı gideceğim? Yani Amasya'dan Samsun'a geçtim. Samsun'dan yok hala Amasya, Amasya'da oluyorum o zaman. Ama Amasya'dan direkt Çankırı'ya gideceğim. Amasya'dan Çorum'a, Çorum'a, Çorum'dan Çankırı'ya. Öyle olsun. Yani nereden dönüş yapacağım? Yok. Hocam sabah olmuş. Saat, saat kaç? Nereden biliyorsun? Hu hu. Ay yükseliyor. İçelim ışığı açalım. Ya da kapatalım, bunu da kapatalım. Zaten tamamen sabah oldu. Iıı. Ya bak şöyle yaptığı zaman şurada önümüzde ayna gözüküyor. Arkamızda bir şey. Bu ne? Ne yazıyor? Hafıza yazıyor. Hafızaya mı gideceğiz abi biz? Yo.
İkinci çıkıştan rampaya gir.
Buradan mı gidelim lan sen? Ya buradan gitmeyeceğiz. Şunu bir yol vereyim. Tamam, yok. Bu tarafa geçmem lazım. Hadi. Oh va. Sığ geçtik. E hala mısın? Ya sıra normalde öyle olmaz. Sıramdan önünde geçti. <laughs> Bundan sonra en ağırsız seçeceğim. Yani en hafif. Bakayım. Aa, buradan gidecekmişiz. Şöyle. Buradan. Tırlar bu taraftan geçiyormuş. Çünkü üzerinde bir işaret var. Ama normal araçlar da geçebilir buradan. Kalkıyordu. Arkadaki araçlar var ya, onları yol vermeden şey. Çünkü tırlar sadece bu taraftan geçiyormuş. Hmm. Ama tabii sadece tır, yani kamyonetlerde yok. Kamyonetler tıra benzemez. Tır çok ağır gibi. Ne diyor bana ya? Dur dur. Şurada park edeyim bir. Ee, ah. Tamam. Şimdi Çorum'a gitmek için bir şeye bakacağım. Bak bak. Orada ne yapacağız? Merzifon'dan geçeceğim. Anlamadım ki. Niye daha da yaklaştıramıyorum? O tarafa geçince şey. O zaman biz bu taraftan gideceğiz. Çorum yaz, yazması lazım tabi. Bir yol, yol koymak için. Yaşlanana kadar video çekelim umarım. <laughs> Mersin. Bir tane daha fabrika var burada. Pardon Gavil. Ya çekil misin lan? Allah Allah. Hayır bak sen sürekli öyle yapadın. Neyse. Satılık garaj. Ya ben araç almak istiyorum. Burada araba satıyor var mıdır ya? Bakayım. Kaç? Ya ya hayır. Olmaz. Tamamdır. Şimdi ay bir şey mi oldu orada? Yok. Tamam. Burada gidelim. Aa, Çorum gözüküyor buradan. Ama normal, normal Türkiye'den baksak gözükmüyor. Buradan gözüksün daha iyi. Ya şimdi ben yeni tır alıcı almak istiyorum. Aa tabii bulursam. Bu burası neresi? O yükün. La bir saniye. Neyse başla. Şimdi nereden yazıyor? Aa, Çorum'a gitmek için başka yoldan gidiyormuşuz. Yani gidemiyormuşuz Çorum'dan şeye. Ya. Yapacak başka bir şey yok. Amasya'dan Çankırı'ya gideceğiz. Çorum'a hiç gitmeyeceğiz. Bakayım. Bir araba var mı? Geçeyim. Yok. Orası neresi? Araç satıcı. Evet.
Dışına üzerine çıkayım. Bir göz atacağım. Ayaklama başarıma. O alamıyorum. Çok güzelmiş ama bu araba. Neyse. İki bir liramız var. Aa, bunu alabiliyoruz. Ya bu nasıl bir şey? En iyisi bu. Ama alamıyoruz. Oradan başka şey de var. Tamam. Ay yanlış yerden yapmış. Hı. Oğlum niye böyle yakından gösteriyor? Uykum gücüm falan yok. Ben, ben ülke bilmecesi severim. Keşke bu oyunda tam tırın içinde bir bilmeceler olsaydı. Çok daha da çok eğlenceli olurdu. Bak ve, ve video açı yani video açılsaydı kendim videomu izlerdim. Ama işte olmuyor bu olaylar. Ee, bak işte arkamdan biri var mı diyecektim. Şimdi bence tamamlayalım şey ya. Bence de hadi tamamlayalım. Benzinli. Bir de oradan çıkarız. Dur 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 dur. Ay burada durmam lazım. Dur.
Dur, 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 dur. Geçtim ama. Yüklü fiyatı. Allah Allah. Yok. Doldurulana kadar basacağım. Herhalde dokuz yok ya. beş bin silah. beş binden fazla sürdü ya. beş bin beş yüz mü? Yok. altı bin mi? Hmm, yarısı yarısı altı binmiş. Ben altı bin iki yüz yapacağım. Bakayım şey çıkıyor mu? Abi sen. Aa, çıktı. Tamam yeter. Şimdi ilerleyelim. Daha hızlıyız. Hop. Tamam. Var, buraya mı geliyor? Ya ne konu burası ya? Ha? Ya bir tane şarkı seviyorum. Arkadaşlar en sevdiğiniz oyunun adını yorumlara yazmayı unutmayın. Oo, bu videoda da geçemeyeceğim oraya ya. Bak bir kez sen kornaya basıyormuş, bana uyarıyor. Tamam etsene.
Aa bak. Zarar çekilince devam ediyor. Hop. Dan dedi dan dedi dastana. Danavarın giymiş bostana. Hadi ya çık çık kızan. Kazandık. Şöyle ortadan gitsin. <laughs> Şimdi neredeyiz? Kastamonu'nun Çankırı. La Çankırı'ya iki yüz yedi metre var. <laughs> Oha hemen doğdum. Korkan korktum. Hmm. Ya Osmancık'tan döneceğim. Dan dedi dan dedi dastana danalar giymiş. Dost.
Benim kalbim çok ağrıyor. O iskripteymiş ya. Neyse. Arkadaşlar bu video bu kadarlık olsun. Eğer, eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorumlara ya- yazmayı unutmayın. Hadi bay bay.